Şu anda evrende, internete dair ne varsa bildiğin hepsini gözünün önüne getir. Ama ne varsa yani aklına gelebilecek her şey. İşte onun o kadar internetin %11'ini YouTube, %15'ini Netflix oluşturuyor abi. Ya yani insanların internete bir şey izlemek için girdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz, değil mi? İşte o zaman diyorsun ki ulan bu Netflix nereden çıktı diyorsun. Adam yazmış. Marc Randolph. Netflix'in kurucusu ve ilk CEO'su kendisi. Daha bu 21 yaşındayken üniversiteden yeni çıkmış ve ilk işine başlamak üzereyken babam diyor bana elle yazılmış bir liste vermişti. Bak o listede neler yazıyordu. 1. Senden istenenin en az %10 daha fazlasını yap. 2. Asla ve asla hiç kimseye bilmediğin şeyler hakkında fikirlerini gerçek olarak sunma. 3. Aşağı yukarı her zaman kibar ve anlayışlı ol. 4. Kusur bulma, şikayet etme, yapıcı, ciddi eleştirilere kulak ver. 5. Elinde bulgu varsa karar vermekten korkma. 6. İmkan buldukça niceliği belirle. 7. Açık fikirli ama şüpheci ol. 8. Dakik ol. 8'de 0 değil mi Orçun? <laughs> Her çocuğuma diyor bu listenin kopyasını verdim ve tüm yaşamım boyunca bu 8 kuralı yaşatmak için uğraştım. Çözdük mü peki şimdi Netflix'in olayını? Yani bu 8'ini yapan herkes meseleyi hallediyor mu yani? Değil tabii canım, değil yani. Daha ne manyaklıklar var. Gelin şu yolculuktan bir ilham edinelim kendimize. Haydi. Ha, bu sırada bir abone olursan biz de Netflix kadar olmasa da biraz büyüyelim isteriz yani. Hadi. Bir yudum alayım ya. Oğlum bunlar böyle yanlış koymuşsun lan bunları. Ben de şimdi fark ettim. Bu eksik burası. CD'ler, MD'ler. Bu yok bir kere. Bu topun ne işi var? Bunu al. Bunu da al. Yukarıdan çok çabuk CD getir. Tam CD'leri anlatacağımız bölümde yok bir de yani. CD hikayesi anlatacağız. Adam buradan ne para kırmış. Benim CD'lerimi almayın bir daha buradan. Bak şimdi ne anlatacağım. Herkes biliyor değil mi yani Netflix'i? Şimdi şu anda dünyada 190'dan fazla ülkede 200 milyon abonesi var. Olay çok basit ya. Yani kahvede öyle anlatıyorum yani. Soruyor çünkü abi bu ne ya falan. Basit oğlum. Eskiden televizyonda sana sunulana razıydın. Şimdi seçim senin elinde. Bu kadar mı acaba? Değil tabii kardeşim, değil. Hiçbir fikir o kadar basit değil. Ama biliyor musun? Bir o kadar da basit. Yani şöyle, Brian Chesky ve Joe Gebbia San Francisco'da ev kirasını güçleri yetmeyince evlerindeki şişme bir yatağı insanlara kiralayabileceklerini fark ediyorlar. Airbnb ortaya çıkar mesela. Al bir örnek daha. Travis Kalanick yılbaşı gecesi özel şoföre $800 verince ulan bunun daha ucuz bir yolu vardır falan diye düşünüyor.
Uber ortaya çıkıyor. Ortaya çıkışları tetikleyen şeyler basit de buna kanaat getirmek zor abi, onu söylüyorum yani. Netflix'in hikayesi de aşağı yukarı böyle. Bu Marc Randolph psikopatın teki. Düşünmekten kafayı yiyecek. Bunun sırt çantasında fikirleri için bir not defteri bulunuyor ve gittiği her yere götürüyor. Araba kullanırken, dağda bisiklet sürerken aklınıza neresi gelirse. Sörfe giderken bile. O not defterlerinde ne fikirler, Allah'ım ne saçmalıklar, inanamazsın. Her gün kankası Reed'le bunlar tartışıyorlar tek tek. Gidiyorlar ya diyelim bir yere işte. Bugün ne var? Şuna ne dersin Reed? 95 nolu fikrim. Nedir? Evcil hayvanınız için özel olarak hazırlanmış mama karışımı. Cevap şöyle, fikir güzel ama çok masraflı be. Niye? Ya birinin köpeği ölürse ne olacak? E ne olacak? E bir müşterimizi kaybederiz oğlum. Anladın mı? Böyle böyle akıllarına ne geliyorsa artık. Kişiye özel sörf tahtası mı düşünmemişler? Beyzbol sopası mı tartışmamışlar? Bak bir örnek daha. Diyor ki Randolph, aynı insanın tekrar tekrar kullandığı şey nedir? Güzel soru. Yanlarında biri daha var. Atlıyor muhabbete. Diyor diş macunu. Reed diyor olmaz öyle şey. Bir ay dayanır o. Bir ay dayanır o. Kısa bir süre değil. Randolph'un fikri daha beter ama o zaman yani. Şampuan diyor. İşte böyle böyle tartışa tartışa kafayı yemek üzereyken hadi kahveleri yenileyelim. Sen de içiyor mu lan soruları sorulurken 3 yaşındaki kızı Randolph'un baba baba kabus gördüm diye geliyor salonun ortasına. Tamam kızım korkma buradayız bir şey yok diye sakinleştirip uykuya geçsin diye açıyor mu abi bunlardan Alaaddin filmini? Çocuk uyusun diye izlerken onlar da dalıp gidiyorlar bir yandan. Sonra Randolph'un sesiyle irkiliyorlar. Buldum! Video kasetler. Aman diyor Reed, sakın bana hatırlatma, daha yeni filmi geç iade ettiğim için Blockbuster'a 40 papelimi kaptırdım deyince onda da jeton yanıyor. Aa diyor. Ve karar öyle çıkıyor işte. Bezos'un yaptığı gibi satasın diye kitap yazmak zorunda değilsin. Hali hazırda piyasada bulunan bir ürüne ihtiyacın var. Sen sadece insanların internet üzerinden ona ulaşmalarına izin ver. Ya daha tüm bu hikayenin altında karakter de var tabii, onu da söyleyeceğim kıymetli izleyici. Öyle herkes yapamaz işte. Adam diyor ki ben başımı ağrıtmayı seviyorum. Her gün karşıma çıkan problemler, üzerinde kafa yoracağım şeyler benim hoşuma gidiyor diyor. Huy meselesi yani. Bak şimdi kaçınız yapabilirsiniz bilmiyorum. Ben daha önce de duymuştum. Yazın 2 ay bir şeye katılıyorlar. Orada disiplini, kendine güveni falan öğreniyorsun. Nedir o dersen söyleyeyim. Şimdi bu da yemyeşil evlerde büyüyen böyle ayrıcalıklı çocuklardan ya. Toklar açın halinden de anlasın diye böyle bir program var. Bunları gözleri bağlı şekilde atıyorlar abi bir kavşağa. Cüzdanlar saatler de orada bırakılıyor, tamam mı? Diyorlar ki 3 gün sonra gelip alacağız sizi. O zamana kadar ne haliniz varsa görün. Yiyecek yok, su yok, uyumak için önceden planlanmış bir yer yok. Sadece pes edersen hani haberimiz olsun diye kollarında yazılı bir telefon numarası var. Dilene dilene karnını doyuruyor adam. Milletin artıklarının peşine düşüyor.
İrade, çözüm bulma, senin de şimdi aklına gelecek her ne varsa o günlerden yadigar işte. Böyle yolculuklar insanın kendini tanımasına vesile oluyor ya, başarının derin sırlarından biri olarak da karşımıza çıkıyor işte. Ondandır şu cümleyi kurması bence Randolph abimizin. Diyor ki eğer kendinizin farkında olan bireyseniz yaşlandıkça kendinizle ilgili iki şeyin ne kadar önemli olduğunu anlarsınız. Sevdiğiniz şeyler ve başarılı olduğunuz şeyler. Böyle sihirli cümleler kurmaya da tabii bayılıyor kendisi. İnternette sunumları var. Aç da izle yani, hipnoz ediyor gibi konuşuyor. Netflix'in başarı sırlarından biri de budur zaten. İnsanları işlerini bırakmaya, maaş kesintisi almaya, amansız bir düşmana karşı savaşmaya yardım etmeye, ikna etme yeteneğine sahibim diyor Randolph. Bu da zaten felsefesi. Bunlar diyor yeni bir şirketi yönetmek için çok önemli yeteneklerdir. Yüzlerce çalışanı ve milyonlarca abonesi olan bir şirkette daha az uygulanabilirler. Bu detaylar bu iş asla tutmaz denilen Netflix'i 150 milyar dolarlık şirket yapıyor. Ha, gerçi kendisinin belagatı yüksek de iş biraz babadan kalma, genetik yani. Girişte de bir listeden bahsetmiştim ya, hatırla. Başka bir hikayesi daha var pederin. Babası evde makinelerle oynamaya bayılıyor. Bir tren var çok sevdiği, zamanını onu bitirmeye ayırıyor filan. Böyle günlerden birinde sol gözünün üstündeki büyüteçten böyle bakarak diyor ki sana bir tavsiye evlat. Gerçekten bir variyet kurmak istiyorsan kendi işine sahip ol. Kendi hayatını kontrol et. Şimdi variyet mi yani? O ne lan? Yani adam böyle düşünüyor. Ne bilsin daha el kadar çocuk liseye gidiyor Randolph. Çok sonraları anlıyor işte bu sözün kıymetini. Yıllarını pazarlama sektörüne verdikten sonra fark ediyor ki bu adam yazılım devlerinde falan çalışmış biri yani. Ona rağmen hep düşünüyor tabii. Ulan sıfırdan ama böyle tek başına bir iş kursam, çözümlediğim problemler kendi problemlerim olsa nasıl olurdu? Acaba daha fazla tatmin olur muydum diye düşünürken he dedi, babamın tüm olayı da buydu. O yüzden o trenin başına geçiyordu saatlerce. Kendi problemlerini yaratmak ve bunları ortadan kaldırmak istiyordu. Kendinde bu yönü keşfetmesini sağlıyor bu hikaye. Ve sonraları Marc Randolph'ün ağzından şu cümleler dökülüyor. Tekil şeylere odaklanma konusunda neredeyse takıntılı bir yeteneğe sahibim. Onları dize getirinceye kadar her şey pahasına onlara kararlı şekilde saldırırım. İşte bu yüzden güzel insan, sen de böyle huylar, takıntılar, kabiliyetler yoksa evde tek başınıza girişimcilik denemeyin yani. Yine de varsa aklında bir şeyler sakın unutma. Bir şirket kurmanın en iyi yolu nedir? Nedir? Başka insanların parası. Ben demiyorum. Randolph diyor valla. Toparlayacak olursak tabii, aslen 1997'de bir film kiralama şirketi olarak kurulan Netflix, bugün hem başkasının filmleri üzerinden para kazanıyor hem de artık kendi dizilerini yaratıyor. Kurucularından Marc Randolph'un hayat felsefesini de dibine kadar üzerinde taşıyor. Mesajı hep nettir değil mi Netflix? Ne?
Net ve basit olmak. Sabit ücreti veriyorsun abi. İstediğin filmi, dizi ya da neyse. İstediğin zaman, istediğin yerde izliyorsun. Her şey harika mı gitti? Tabii ki hayır. Mesela 2011'de batıyorlardı az daha. DVD kiralama hizmetini bırakalım, ayıralım bu işten falan dediler. Şirket bir anda 800 bin üye kaybetti. Öyle. Allah'tan özür dilediler falan da işler yoluna girdi. O gün bugündür de müşterilerin geri dönüşü en önemli konuları oldu. Bu konuya da büyük motivatör Randolph'un kitabından öğrendiğim bir sözle yaklaşayım efendim. Zirveye ulaşmak tercih meselesi, inmekse mecburi. Bir hayaliniz varsa sizden başka engeliniz yok. Unutmayın. Bugünün ağa babaları dünün seni beniydi aslında. Bu Marc Randolph Netflix'i ilk kurduğunda şirketin halini görseydin seçim çadırı sanırdın. Tabii lüks bir yer değil ilk iş yerleri. Ne markalı sandalyeler, ne öyle var ya şimdilerde böyle şirkette pimpon masaları böyle meyve sularıyla dolu buzdolabı falan yok. 6-7 tane ucuz katlanabilir masa. Hatta eksik olduğumu evden getiriyorlar. Bayağı bildiğim rejisör sandalyesi mi diyorlar ona? Öyle yani. Eşyaya harcamak yerine paramızı teknolojiye harcadık diyor Randolph ve ekliyor. Eğer diyor 1997'nin sonbaharında Netflix ofisinde bulunmuş olsaydınız bir bilgisayar kurdunun bodrumu zannederdiniz. Ama diyor bunu bilerek yaptık biraz da o günlerde. Çünkü güzel bir ofis istediğiniz için bizimle çalışıyor olamazdınız. Bizimle anlamlı bir şeyler yapma fırsatını yakalamak istediğiniz için çalışırdınız diyor. O yüzden anlatıyorum sana bunları. Başkasının parasını hesaplayacağına ihtiyacı belirle, harekete geç. Belki de dünya en büyük girişimciyle daha tanışmamıştır. Değil mi?